Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Stumble Games oynayacağız. Fall Guys'ın değişiği arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bu oyun arkadaşlar Türkiye'de bayağı bir izleniyor. Ben de çekmek istedim. Kanalım daha büyüsün diye. Bu arada oyunu seçerken çok iyi bir abone sayısı olalım arkadaşlar. Abone olalım. Oo, bu çok zora benziyor. Of ya. Nasıl gideceğiz ki ya ben? Hayır. Ne yapacağız ki burada? Lan Noza. Ne yapacağız ki? Anlamadım. Şuraya gidecekmişiz. Bakalım. Aman. Lan kalk kalk kalk. Hayır. Hayır. Ama ne yapacağız burada onu? Aman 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 aman. Arkadaşlar bu arada bir tane videom. Aman. Galiba arkadaşlar bir tane videom sarı dolar yemiş. Neden yediğini söyleyeyim arkadaşlar. Hayatta kalanlar. Aga ben niye geçemiyorum? Bende mi bir sorun var anlamıyorum. Oyun çok kötü kız. Senin ben. Abi ne yapacağız, ne yapacağız? Onu bir anlayabilsem. Bir dakika, çok kötü kastı oyun. Anlamadım ki. Lan. Aga niye atlayamıyor benim karakter? Benim karakterde mi bir sorun var? Aa, bitti. Abi nasıl olabiliyor ki? Ne yapabilirim? Nasıl geçiyorduk ki? Yani nasıl geçiyorduk ben onu bile bilmiyordum. Bir de oynayalım. Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. O yüzden sorun yok. Oyunu ilk defa görüyorum. Hani oynuyordum biraz da. Oyunu ilk defa görüyorum. Bilmiyorum yani. Futbol oyunu gelse de öyle bir vursam bam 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 diye.
Okullar açılıyor arkadaşlar. Heh. Şimdi parkur zamanı. Ve finishes. Allah Allah. Arkadaşlar bu oyunda en kenara çekilmek en önemli. Heh. Vallahi ben önüme bakmadan bakmadan gidiyorum da. Aman. Aman aman aman. Lan hayır. Lan sıkıştım arada. Lan sıkıştım arada. Hayır ben böyle. Oha çok iyi bir yere. Koş lan lütfen koş. Lütfen koş ya ya. Hayır ya burada eylem. Oha ya. Harbi yuh ya. Ay. Allah kahretmesin. Bitti ki yani. Ya abi nasıl olabiliyor ya? En basit oyunda bile yeniliyorum artık ya. Çok kötü oynuyorum ya. Bu videoyu belki de yayınlamam arkadaşlar. Eğlenceli video aslında. FIFA PES de gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar short videolarımın izlenme sayıları çok iyi. Birazcık daha yükseltebiliriz arkadaşlar. Yani birazcık daha kanalıma abone sayısını arttırabiliriz. O yüzden de teşekkür ederim. Ha yine bu harita. Allah'ım ya. Oğlum bu haritada ne var? Anlamıyorum. Ne bileyim ben ya ne var. Hiç yanmadan. Ulan. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Şunları al. E bunun ne işe yarıyor ki? 13. diyor. Oğlum bunu neye göre oynuyoruz anlamadım ki. Uf. Ay. Oğlum bütün. Abi neye göre oynuyoruz? Onu bilmiyorum. O yüzden kötü oynuyorum.
Ya harbi bu hepince Allah cezasını versin bu arada ya. Oğlum bu ne ya? A. Bam. Aman. Abi ne bu? Bu nasıl bir map'tir ya? Git. Harbi oyun kasıyor ya. Oyun bir kasmasa bu. Möccü, möccü. Bu arada arkadaşlar Trabzonspor kazandı Adana Demirspor karşısında, ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Ya galiba şunları şey yapacağız. Ya tabii bir de yanmasak güzel olacak. Hak kazandı. Tur sona erdi. Yes, galiba kazandık. Evet kazandık galiba değil mi? Yes be. Kazandık. Ay. Bu ne hocam ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Lan ha ben bunu... Ya bu ne ya? Abi ben en sondaki sanıyorum kendimi ya. Brawl Pass'e çok benziyor arkadaşlar. Ama bence hile ya. Evet hocam yürüyoruz. Ya sıra dışı gelseydi, sıra dışı. Lan nadir gelseydi ya, ben ne yapayım? Ola. Özelleştir dedim, bunu kullan dedim. Görüntülenme dedim. Arkadaşım şunu alır mısın ya? Bunu nasıl alabiliyoruz arkadaşlar? Bunu al, bunu. Bunu ya tamam. Allah Allah. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Aa, ücretsiz hediye geldi. Aa, ne güzel. Ücretsiz bir çark çevirelim. Hadi lütfen güzel bir şey gelsin. Kostüm gelsin. Kostüm, kostüm, kostüm. Dinozor be. Yeah. T-Rex. Hemen kuşan dediğimizde kuşanıyor. Ve T-Rex.
La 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 la. T-Rex çok güzel arkadaşlar. T-Rex bence mükemmel. Ben sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı, takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar. Neydi onun adı? Gerçek diyorum arkadaşlar. Yani bence güzel. Yani bayağı bir şey yapıyorsunuz. Biliyorsunuz. Yani beğeniyorsunuz shorts videolarımı. Teşekkürler. Bir de abone sayılarımızı bir arttırsak. Bir arttırsak lütfen. Hadi size çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı, takip etmeyi unutmayın. Hadi size çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.